Merhabalar arkadaşlar, ben Kosif. Ne yapıyorsunuz, iyi misiniz? Ben çok iyiyim şu anda. Hümeyra bana ışığı tutma Allah aşkına. Zaten gözlerim bozulmuş.
Nereye tutayım? <laughs> Gözlüğünü taksana.
Yani gözümü aldı resmen.
Hadi o zaman.
Şimdi gölgeme takılayım şimdi.
Evet, gidiyoruz. Hadi gidiyoruz. Gidiyoruz.
Ve bak ışığa tutayım. Görüyor musunuz?
Hayır. Hiçbir şey görünmüyor.
Aslında diğer flash olsaydı aslında şey yapardık işte. Neyse biz evimize gelince videoyu başlatırız.
Evet. Duraklatalım.
Hadi görüşürüz.
Bekle.
Evet arkadaşlar, şimdi videoyu tekrardan başlattım Hümeyra. Yine atraksiyonlu bir gün oldu onunla.
Bir logosu değişti. Bir logosunu göster.
Tamam.
Göster aga.
Bir şey yapalım mı? Zoom yapalım mı? Güzel mi? Yorumlara yazın arkadaşlar. Benim logosu güzel mi diye. Hadi. Şimdi geçelim biz.
Bak suya dikkat edelim.
Hemen şöyle göstereyim suyu.
Adımlarımızı çekiyoruz. Değil mi? Adımları çeksene.
Hı.
Adımlar, yürüyüş adımları.
Ya bence burası şey oldu. Birazcık cringe verici videolar oldu ha.
Dönüyoruz şöyle.
He?
Dön bakalım. Böyle göster.
Birazcık cringe'li oldu ha.
Aha. Gel şimdi ben seni tutayım.
Kafanı büyüttüm senin.
Ay kızım.
Kafanı büyüttüm şu anda.
Ay kafam kocaman oldu.
Farkında değilsin ama şu anda Hümeyra'nın kafası, neyi, her şey gözüküyor.
Kafam kocaman.
Neyse eve geçince videoyu alırım. Evet arkadaşlar, geldik evimize. Burada videoyu zaten keseceğim arkadaşlar. Şurada zaten, şu tarafta, şu bölümde zaten kestim ben videoyu. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bir videonun sonuna geldik. Like atmayı unutmayın.